Hepinize selam arkadaşlar. Ben Berca. Bugün sizlerle yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bugün böyle bir video çekiyoruz. Ve yorum gelmiş. Bir de yanımda Enes arkadaşım var. Enes hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba, hoş buldum. Sen nasılsın Berca?
İyiyiz biz de, teşekkür ederiz. Bu arada arkadaşlar şu yorumu okuyayım hemen. Şöyle Fatma Delikanlı'dan. Abla bir sonraki videoda facecam video gelsin lütfen yazmış. Çok teşekkür ederim ve ben de size özel bu videoyu çekiyorum. Tekrardan facecam video çekiyoruz. Enes bu arada burada ne yapacağız sen biliyor musun?
Burada işte karakterlere gireceğiz. İşte karakterler var gördüğün gibi, onlara gideceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar, lavın üstünde kız bebek Sonic var, Kerem komiser var, üvey anne Ceren var, bir de bebek Sonic var. <laughs> Bebek Sonic TNT'nin üstüne duruyor. Her an düşebilir, patlayabilir. Hadi bakalım ilk önce hangisine girelim sence? Hangisi bize yalan söylüyor olabilir? Ya buradan birisi arkadaşlar yalan söylüyor bize, onu deliğe atacağız. Buraya lava atacağız onu. Sence hangisi yalan söylüyor?
Evet. Bilmiyorum. Hepsi yalan söylüyor olabilir.
Tamam o zaman gel ilk önce üvey anneye girelim. Çünkü üvey anne yalan söylüyor gibi geldi bana. <gasps> Oy, burası fake'miş. Hop, ah burası. <gasps> Arkadaşlar lav varmış, görmedim. Şimdi tekrardan geçeceğim. Buradan hatta ben eğilerek zıplasam böyle yapabilir miyim? <laughs> Enes dans ediyor şöyle. <gasps> Geçtim, tamam.
Oo, yaşasın sonunda.
Geldim. <laughs> Geldim geldim. Hadi gidelim bakalım. Buradan devam edeceğiz.
Hadi gel.
Buradan koş koş koş. Tekrardan lav olabilir. Şöyle dikkatli gideceğim o yüzden. Ay burası çıkmazmış.
Labirent burası. Hızlı hızlı koş koş koş.
Aa, heh, tamam.
Ah.
<laughs> Geliyorum.
Burada bir yer var.
Buradan.
Bak beni görüyor musun?
Heh, tamam görüyorum.
Benim bu tarafa gel. Dikkat et.
Dur bir dakika, şuradan eğileceğim.
Eğilerek gel.
Şöyle hop tutundum. Oh tamam arkadaşlar geçtik. Şurada da lav var, görüyorsunuz zaten. Şimdi buradan da şöyle tutundum. <laughs> Tamam geçtim. Geliyorum, sıkıştım. Heh.
Oo, burası zor biraz.
<gasps> Burayı nasıl geçeceğiz? Oy canına. Enes çok iyi yaptı. Tamam ben de yaparım.
Zıplaya zıplaya.
Hop ay. Tamam. <laughs> Tamam.
Ama zıplamayı bırakma.
Hop hop.
Zıpla direkt.
Oo tamam geçtim.
Ha, tamam.
Çok tuhaf geçtim.
Burası değil, burası değil. Devam.
Oo tamam buradan da geçerim. Hadi bakalım arkadaşlar. Yaparsın Berca abla yazar mısınız? Buradan. <gasps> Tamam geldim tekrardan. Buradan devam ediyoruz. Biraz acemiyim. Şöyle Enes ittiriyor. <laughs> Enes yandı.
Of ya.
Şöyle hop buradan şöyle zıpladım. Tamam zıpladım. Buradan nasıl geçeceğiz? Of arkadaşlar trapler var. Bayağı her yerde tuzaklar var. Buradan nereden? Buradan da şöyle zıpladım mı? Tamam zıpladık. Koş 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 koş. Burada ne var? Aa biliyorum bunu. Kilitli kapı. Tamam şimdi burada kilidi açacağız. Şununla şöyle tıklayacağız. Şimdi bakalım hangisiymiş? Bu değil. Şöyle şu mu değil. Bu mu değil. Değil değil değil. Heh bu. Tamam. İkincisi de kırıldı. Tamam şimdi. Aa! Sen mi açtın burayı? <laughs> Nasıl açıldı?
Açıldı.
Hani?
Bilmem, açıldı işte.
Yo açılmadı ki. Hani kapı açılmıyor bak. Açılmıyor.
Ha, o zaman kapıyı direkt kırmaya çalışalım.
<laughs> Direkt kapı yedi Enes.
Oo.
Ne?
Bu ne Öyle.
Oo arkadaşlar üvey anne bizi kandırmıştır diye düşündüm ama Enes beni öldürdü.
Bunların hepsi benim.
Hayır saymıyorum. Neredesin sen? Göreceksin şimdi sen. Gel bakayım buraya. Hayır. Evet arkadaşlar Enes bütün hazineyi aldı. Ben de şimdi ondaki hazineleri alacağım. Gel bakayım buraya.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Ölmüyor.
Hayır, hayır.
Al bakayım. Ya aa dökülmedi. Dökülmedi ama aldıkları.
Rüyanda dökülür. Anca rüyanda görürsün onu.
Sen görürsün.
Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana.
Silahım bitti. <laughs> Hayır hayır. Öleceğim, bu ne böyle?
İşte al sana.
Hop şöyle kaçarım. Hop şuradan şuraya girerim. Şuraya girerim.
Gel buraya, gel buraya. Al, al, hop.
Hop şuraya girdim mi şöyle atladım. <laughs> Öldüremedi ki beni. Burası ne? Buradan böyle geçtim mi? Burada sıkıştım. Heh şuradan geçeceğiz. Şöyle eğilirim. Hop şöyle geçerim. Eyvah Enes geliyor. Koş koş koş. Hop buradan da şöyle geçerim.
Gel buraya.
<laughs> Tamam.
Kaçamazsın benden.
Tamam geçtim. Buradan nereye? Buradan buraya. Bu ne? Doğru yolu seç. Doğru yol. Sağdan mı gitsem soldan mı gitsem? Soldan gideyim bakayım. İnşallah soldadır doğru yol. Bakayım. <gasps> Allah Allah, şunları Enes görmeden arkadaşlar şöyle Enes görmeden şunu da şunu. <laughs> Şöyle bitmiş silahı da koyayım. Oh tamam aldım ben. Vallahi bir sürü şey aldım. Enes'in alacakları ilgilendirmez beni.
Oo, bir sürü. Ulan benim yerim kalmadı zaten.
<laughs> Vallahi ben bir sürü şey aldım. Şimdi ise kime girelim? Sizler de yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım Enes, bu sefer de sen seç. Kız bebek Sonic'e mi girelim yoksa bebek Sonic'e mi girelim?
Bence hiçbirine, seni öldürelim.
<laughs> Bence bebek Sonic'e girelim. Sen girmesen de olur zaten. Hop şöyle atladım. <gasps> Arkadaşlar Enes, Enes yardım et. Bir sürü Berca izi var.
Rüyanda, rüyanda görürsün.
Şunları şöyle vur. <laughs> Lütfen yardım et.
Yardım etmeyeceğim.
Öleceğim öleceğim öleceğim. Siz bittiniz oğlum.
<laughs>
Gelin bakayım buraya. Şöyle şunları vurdum. Şöyle çişişa çişişa. Enes gel gel. Enes geldi. Şöyle şunları vur vur. Kaç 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 kaç. Enes yardıma geldiyse şöyle kaç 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 kaç. Enes silahım bitti. Mermim bitti. Şöyle koştum. Şuradan bir tane silah alırım. Bomba alırım. Şöyle bir dakika bir dakika vurmayın bir ya. Şurada silah almaya çalışıyoruz. Siz de var ya, al bakayım şöyle. Hepsine vururum ben bunların. Arkadaşlar hadi bakalım, sizler de like atmayı unutmayın. Like atarsanız hepsi bir anda ölebilir belki. Ne oluyor be? Heh. <laughs> Hepsi. Oo! Ne oluyor? Vay be.
Alın size, alın.
Eyvah ben de öleceğim. Dur Enes dur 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 dur. Beni de öldüreceksin. Şöyle şunu çiçiçiçi. Şuna da vurdum. Başka kaldı mı? Şuna çiçiçiçi. Heh, o da öldü. Ay. <laughs> Enes'i de öldürdüm. Tamam. Burası da bitti. Bu ne ya? Bu ne be? Kaç şöyle. Şöyle kaçtım mı? Hop. <gasps> Kaçamıyorum buradan. Şöyle eğilirim. Hayır hocam. Enes. <gasps> Attı beni. Aşağı attı beni, gördünüz. Sen şimdi bittin. Ben şimdi oraya gelmez miyim? Al bakayım sana. Eyvah. Kendim patlattım. Kendim patlattım yanlışlıkla. Nasıl çıkacağım ki? Enes yardım etme. Bak ya. Arkadaşlar görüyor musunuz? Enes. Şöyle.
Buradan yukarı çıkamayacaksın.
Tamam. Bekle bekle. Hop şöyle şişeceğim. <laughs> Çıkamadım. Şöyle şişeceğim. Hop. Bak bak nasıl çekiliyor. Şişeceğim. <laughs> Öleceğim. Öleceğim, öleceğim, Tamam o zaman öleyim. Ölürsem yukarıda doğarım. Çiçica. Hadi vur bana. Bana vurursa yukarıda doğarım. Çiça. Heh tamam sen şimdi bittin. Bakayım neredesin? Al bakayım sana. Çiça çiça. Aa bir dakika. Enes şimdi bizi kim kandırdı? Bebek Sonic bizi kandırdı. O zaman birbirimiz değil Bebek Sonic'i öldüreceğiz. Değil mi Bebek Sonic?
Evet, bebek seni atmamız gerek.
Al bakayım sana. <gasps> Beni de attı. Bak bak hayır. Arkadaşlar benim aklımda Kerem Komiser kaldı. Kerem Komiser'de sağ taraf vardı. O sağ tarafta ne var çok merak ettim. Şöyle koş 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 oraya gideceğiz. Şimdi bakalım orada ne varmış. Belki orada da hazine vardır. Oradaki hazineyi de alabilirim. Şöyle Enes gitmeden önden hop şuraya atladık. Buradan da şöyle geçtik. Heh geldim sayılır. Hadi çıksana be. Heh tamam çıktım. Doğru yolu seç yazıyordu. Demin gördüğünüz gibi sol tarafa girmiştim. Şimdi sağ tarafa gireceğim bakalım. Giriyoruz. Hop girdim. Ne varmış burada? Hiçbir şey yokmuş. Kandırıldık. Keşke gelmeseydim. Gelmeseydim daha iyiydi. <gasps> Kandırıldığım yetmiyor gibi bir de öldüm. Neyse Enes iyi ki girmemişsin oraya. Kerem Komiser bugün bizi kandırmadı. Üvey anne de kandırmadı. Kız Bebek Sonic'i bilmiyorum. Eğer Kız Bebek Sonic'e de girmemizi istiyorsanız lütfen Berca abla videonun devamı gelsin yazmayı unutmayın. Ve de <gasps> düştüm.
Hayır, Kerem komiser kandırdı.
Heh.
Az önce ölmedin mi sen?
Ha, hayır ama ikincide öldüm. Birincide ölmedim ki ben. Hayır hocam. Oh tamam. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bu arada Enes beni yanına çeker misin? Bu arada arkadaşlar Enes'in videosunu videonun sonuna koyuyorum. Enes'in kanalı videonun sonunda <laughs> olacak. Lütfen <laughs> onun videosunu da izlemeyi unutmayın.
Yardım edin, ölüyorum.
Bak ya yine öldürdü beni. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yine ölen ben oldum. Neredesin Enes? Bak sesi de gelmiyor. Neyse bir sonraki videoda Enes'i <laughs> bulmamı istiyorsanız lütfen Berca abla videonun devamı gelsin yazmayı ve de lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.